Tasarım kısmında ise ilk olarak tasarım sekmemi ekleyeceğim. Tasarım sekmemi ekliyorum buraya. Ekledikten sonra tabi buraya da X-Shape ve X-Design uygulamalarını ekliyorum. Yerlerini belirtiyorum. Bunları tabi büyütüp küçültebilirsiniz çok rahatlıkla. Bunları ekledikten sonra tabi ben Space'e göndermiştim. 3D Space'e göndermiştim dosyamı. Oradan almak için proje sekmesine de 3D Space'i eklemem gerekiyor. Proje sekmesine giriyorum ve 3D Space'i de sağ taraftaki alana yerleştiriyorum. Buradan da joystick tasarımımı bulup oradan da dosyamı sürükleyerek de X-Shape'e atıyorum. Şimdi oradaki dosyamı bulacağım. Tabi buradan da ilk olarak yeni dosya deyip lokasyonunu seçiyorum. Daha sonrasında proje alanından tasarımımı bulup buraya atıyorum. Aynı Solid'deki montaja yeni parça ekler gibi ekledim. Ve kendi içerisinde de bir yeni parça çizimi başlatıyorum. Burada da bir tane silindir koyup bir taslak resmi koyup o resmi bunun üzerine yansıtacağım. Üzerindeki kareler sayesinde çekiştirerek istediğim yere götürebilirim o yüzeyleri. Üzerindeki noktaları tutup çekiştirebilirim. Şimdi resmimi ekliyorum. Onu oturtuyorum. Onu büyüklüğüne göre ayarlıyorum. Şimdi orada üzerindeki kareler sayesinde ve noktalar sayesinde tutup çekiştirerek istediğim gibi eğebilirim. İşte açı verebilirim. Bunları yukarı doğru da çekeceğim şimdi. Oradaki resmi taslak alaraktan bunları çekiştiriyorum. Biraz yukarı açısını oynayacağım. Tabi burada mesela burayı yaptık. Şimdi düğme kısmı vesairesi var. Tabi bunları tel kafes görünümünde de bu şekilde yerleştirebiliyorum ben yerlerine. Çekiştirebiliyorum. Eski haline geri aldım yüzey olarak. Şimdi X-Design tarafına geçiş yapacağız. Yani düğme kısımlarını da artık parametrik olarak yapacağım. Şimdi buradaki düzlemimi yukarıya aldım. Aynı SolidWorks kullanır gibi düşünebilirsiniz burayı. Zaten hani SolidWorks'e birebir aynı. Yani SolidWorks bilen birinin ekstradan X-Design öğrenmesine gerek kalmıyor. Direkt kullanabiliyor. Normal burada aynı CAD ortamında çizim yapar gibi işte iki boyutta dairemi koydum. Eksen çizgimi koydum. Aynalama yapıyorum ve katılama yapıyorum. Tabi buranın kullanımı biraz daha hani basitleştirilmiş şekilde SolidWorks'e nazaran. Radüslerimi attım. Yine devam ediyorum. Yine kol tarafının çizim kısmını hallediyorum şimdi. Normal geliyorum. İşte iki boyutta kullanacağım komutları, spline komutunu kullanıyorum. İşte katılama yapacağım, kesme. İşte tüm burada işime yarar tüm komutlar mevcut zaten.
Yine işte bir telefondan veya işte bir tabletten, yine basit bir bilgisayardan, işte bir iş istasyonuna gerek kalmadan giriş yaparaktan bu çizimleri siz de yapabilirsiniz. Normalde çok iyi bir bilgisayara gerek varken bulut üzerine çalışırken herhangi bir işte dediğim gibi bir tabletten veya bir telefondan bile rahatlıkla bu işleri halledebiliyorsunuz. Yolda giderken bilgisayarı açmaya gerek kalmıyor. Yine tasarımı burada bitiriyorum. Yine X-Shape'e geçiş, hani bunları X-Shape'e geçiş yapıp bunları tamamlayabilirim bu şekilde.
Audio Jungle.